Selamlar, Emre ben. 2 haftadır video atmıyorum. Bunun sebebinin okulun yoğun olması. Şu an video atıyorum. Okulun yoğunluğu azaldı mı? Hayır. Bu hafta daha da yoğun önceki 2 haftaya göre ama dedim artık atayım. Okul şu an için benim tatmin edecek şekilde gidiyor. Derslerim falan da bir çıtırından toparlamışım gibi oldu. O yönden güzel. Onun dışında yorumlarınız için de teşekkür ederim. Son zamanlarda kanalın içerisinde sürekli bir şeyler söylüyorum video başında ama söylemek istiyorum. Çok fazla yorum geliyor. Fikirlerinizi okumak benim için her zaman mutluluk verici. Ve onun dışında bu videoya da birazcık emek harcadım en azından. Buradaki fikirlerinizi daha da çok merak ediyor sayılabilirim. Ve sonunda da size bir soru bıraktım. O konuda ne düşündüğünüzü de merak ediyorum. O konuyu da cevaplayabilirseniz mutlu olurum. Bugün konuşmak istediğim şey erişebileceğiniz en yüksek potansiyel ya da kendiniz olmak, kendinizi başarmanın aslında ideolojik bir tuzak olduğunu anlatmak istiyorum. Ve bunların aslında gerçek şeyler olmadığından konuşmak istiyorum. Ve onun dışında bunu yaparken de aynı zamanda Lacan'ın psikoanalizi ve Fundamental Teorisinden bir bakış açısıyla anlatacağım ister istemez. Çünkü benim düşüncemi şahsen etkilemiş <laughs> iki bakış açısı. Öncelikle kendiniz olmamalısınız. İnsanın kendisi olması üzerine dışarıdan çok fazla baskı var. Buna birçok örnek verilebilir ama ben örnek olarak varoluşçu edebiyatı ya da aynı zamanda yaşadığımız o reklam kültürü, işte kendini gerçekleştirme, sürekli internette gördüğümüz, Instagram'da baktığımız şeyin sürekli bir şeyleri başarmamız gerektiğine dair bir algı, bir baskı ve bu üretkenliğin bu kadar övüldüğü bir çağda bu insanı tamamen tam tersi duruma getiriyor. İnsan <clears throat> kendini keşfederken diğer şeylere vakit ayıramaz. Bazıları bunun için daha çok uğraşır kendini anlamak için ama lakin ben insanın kendisini anlayabileceği bir kendiliğinin tarzı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Anlaşılabilir olduğuna inanmıyorum. Bunun için çok çaba harcadım, hala harcıyorum. Kendimi anlamayı seviyorum. Herhalde biraz sosyal hayattan kaçınmak gibi de olabilir. Önemli değil. Hatta başkalarını da anlamak istiyorum ama bunun yapılamayacak olduğunu düşünmeye başladım artık. Yani gerçekten bir şey düşünüyorum. Kim anlayabiliyor ki gerçekten kim olduğunu? Ben beceremiyorum şahsen. Sadece deniyorsun. Onun dışında kim olduğumuzu anlamaktan dışında ben birer kimlik seçtiğimizi düşünüyorum ve ister istemez buna itiliyoruz. Çünkü insan bu şekilde yetiştirilir ve bir kimlik seçer, bir maske takar. Ben şahsen şu karşınızda konuşan şey aslında bir illüzyon, bir kimlik, yapmacık bir şey, üretilmiş bir şey. Ve bu illüzyonlardan bağımsız bir şekilde ben sizinle hiçbir zaman konuşmayacağım. Çünkü bunu yapamam ve yapmayacağım da. İşte gündelik hayatımız olur. Sorumluluklarımız olur, işimiz gücümüz olur, okula gideriz, işe gideriz, insanlarla konuşuruz, ilişkilerimiz olur, insan ilişkileri olur, herhangi bir şey. Kendi zevklerimiz olur ama onun altında insan gerçekten kim olduğunu anlayamaz. Bunun için mesai harcayan insanlar vardır yoktur, az önce bunu söyledim. Ama anlayamaz. Ve dolayısıyla bu da demektir ki insan aslında maskeleridir. Çünkü maskelerinin altında sadece bir hiçlik ya da hiçlikten ziyade bir Karmaşıklık yatıyor. Ve bir aşure gibi bir şey, bir iftar çadırı gibi bir şey insan. Hani o Hatay'da künefe izdihamı var ya, tam olarak öyle bir şey. Ve bu kaotikliğin, bu hiçliğin üstünde daha fazla maske oluyor. Ve bu maskeler gerçekten insanın kişiliğini oluşturuyor. Ve insan her gün kendisini oynuyor aslında. Yani kendimiz kendimizin bir taklidi olması size de çok komik gelmiyor mu? Bunu birazcık kendinize içselleştirip düşündüğünüzde aslında kim olduğunuzu bilmediğiniz ve bir kimlik taşıdığınızı bence hissedeceksiniz. Ve bu kimlik seçme de daha ziyade böyle ne bileyim Foucault'yan bakacaksak bir şey tarafından dayatılmış da olabilir. Ya da kültürel olarak etkilenmiş de olabilir. Ben bunların herhangi bir aklıma gelmeyen bütün faktörlerin bir birleşimi olduğunu düşünüyorum kimliklerimizin. Kendin olmak aslında benim için bir ideolojik tuzak. Ve bu ideoloji kavramını biraz anlatmam gerekiyor. İdeoloji bildiğiniz üzere bir fikirler bütünüdür. İnsan kendini neredeyse onunla tanımlar. Bazıları tanımlamadığı iddia eder. İdeolojiden dışarı çıkabileceğini zannetmek aslında ideolojilerin en büyük yanılgısıdır ve en büyük yalanıdır. Kendin olarak herhangi bir ideolojiden dışarı çıkamazsın. Ya da bir değeri benimsemiş olarak Tanrı'nın bazı özelliklerini beğenmediğinde onu bırakamazsın. Bu senin içinde olduğun bir şeydir. İdeoloji içindesindir ki çıkmaya çalışırsın. Birçok alternatif verilebilir. Ben Instagram'da geziyorum. Bu kadar insan nereden çıkıyor anlamıyorum. Bir tür insan grubu var ve yani gerizekalı gibi gözüküyorlar dışarıdan. Bir tür hap içtiklerini söylüyorlar. Bir hap formülü var kendilerinde ve matrixlerinden dışarı çıktıklarını düşünüyorlar. İşte bench press kaldırarak, ne bileyim sigara içerek, böyle kamera karşısında dolar banknotu sallayarak falan. Bu aslında onların içeride kalmışlıklarını ve hapisliklerini gösterir. Çünkü ideolojiler insanı hapseder. Ve bu ideolojik tuzak aslında bizim konumuza geldiğimizde kendini gerçekleştirmek, full potansiyeline ulaşmak ve kendin olmak. Ya daha ziyade be yourself ama tam olarak kendin olmak diye çevrilir mi bilmiyorum ama kendin olmak insan şu anki reklamcılık, para endeksli yaşam, birazcık ona ayırdık. Neoliberalizm genel olarak ben bunu söylüyorum. Dönem kapitalizminin ideolojisinin insana verdiği şey umut, istediğin zaman bundan çıkabiliyor olmak, sosyal merdivenleri çok hızlı tırmanabileceğini düşünmek. Bunlar olmuyor. Gerçekten olmuyor. Geç dönem kapitalist toplumu artık bu kapitalizmin nirvanasıdır diye düşünürsek daha da ilerleyecektir. İlerleşir ne demek? İlerleyecektir elbette ama şu an baktığımızda sen hayatının full potansiyelini yaşayamıyorsun. Çünkü bu product'a sahip değilsin. iPhone kullanmıyorsun. Ya da ne bileyim bu şampuanı kullanmıyorsun, tatile gitmiyorsun, Venedik'e gezmiyorsun. Gezmek farklı bir örnek olabilir ama örneklerimi anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Sen bu şeye sahip değilsin ve bu şeye sahip olursan full potansiyeline ulaşmanda bir adım daha ileride olacaksın. Size daha fazla bir şeyler satmak, size daha fazla Üzgün kılmak, mutsuz kılmak için aslında birazcık da bu sistem. Ve bunun destekçisiyim. Yani yalan söylemeyeyim. Çünkü ben ekonomi okuyorum. Yani kimseyi kandırmayacağım. Ben bunun üzerinde kendimi gören birisi değilim. Bunun içindeyim. Çok uzun süre kendimi üzerinde gördüğüm şöyle bir bakış açısı vardı. Ben ihtiyacım olan şeylere sahibim ve ihtiyacım olmayan şeyleri satın almıyorum. Ya da herhangi bir şey. Fazlasında gözüm yok gibi şeyler düşünüyordum ama bunun da öyle olmadığını bir iki nörobilimci, reklamcı, akademisyenin konuşmalarını dinlediğimde anladım. Gerçekten Dr. Frankenstein'e benziyorlar. Şeytaniler, keskinler ve aynı zamanda senden daha <laughs> yetkinler o konuda yani. Dolayısıyla ben de bu sistemin bir içindeyim mecburen her insan gibi. Bunu reddetmeyecek kadar akıllıyım en azından. Marksist bakış açısı aslında beni burada daha iyi tanımlıyor. Ben otantikliğin bir yalan olduğunu anlıyorum. İnsanlar birbirlerinden o kadar da ayrışmıyorlar. Eskiden öyle düşünmüyordum. Artık gittikçe buna daha da yakın olmaya başladım. Herhalde ortada bir yerde durulurum diye ümit ediyorum. Ve bunda da Lacan'ın Fundamental Fantasy kavramından birazcık konuşmak istiyorum. Kısaca anlatmak istediğim şey şu. İnsan içten içe kendisinin temel olarak başka bir özünün olduğuna inanmak istiyor. Otantikliğine inanmak istiyor. Ben böyleyim, ben buyum, bu yüzden bu. Aslında içten içe böyle davranırım. Bak insanlardan böyle ayrışıyorum, böyle güzelim. Ama maalesef bu şekilde olmuyor. Ama insanın bu tandansının ne kadar güçlü olduğunu bence insan kendi içine dönerek de anlayabilir. Ve bence en azından bu karmaşık bir video. Çünkü yani karmaşık dediğim anlaması zor olduğundan değil. Yapılara ayrılmamış, outline'ım çok kötü. Bakarsanız eğer okuyabilirseniz ne numaralar, sadece rastgele kelimeler var. Sadece karışık kafamda en azından size bir şeyler vermeye çalışıyorum. İnsanlar, yani size sormak istediğim soru da şu aslında genel olarak. İnsanlar birer maske takıyorlar ve buna mecburlar. Ben de takıyorum. Neler yaptığımı, maskelerimi size açıklamak istemiyorum yani. Yalan söylemeyeyim. Lakin insanlar sahtekar olduklarını ve asla kendilerine ulaşamayacaklarını kabul etse daha iyi bir dünyada yaşamaz mıyız sizce? İnsanlar maskelerini dürüstçe kabul etse, ben bu yüzden böyleyim dese. Öyle, kendinize iyi bakın. Sorun bu. Artık yorumlarda konuşuruz yani. Bay bay.